Yeni ekipmanları kuruyorum. Sıralma tezgahı, tam otomatik bal süzme makinesi ve dinlendirme kazanı 250 kilogramlık. Isıtıcılı, fakat ısıtıcısını kullanmama gerek yok. Halen daha balları almadım, kovandalar. Zaten fazla fazla olgunlaştılar. Kesinlikle nem oranı 18'in 17'nin de belki altındadır. Şimdi kurulumunu yapayım. Maşallah.
Burada bir tane merek vardı. Dedemin zamanından kalma. Kullanılamaz hale geldi. Yıkıldı. O yüzden yerine bir tane yeni merek yapalım dedik. Usta da böyle bir tane yapı yaptı çıktı bize. Bu artık merek değil. Tabi merekler önceden çatısı kiremitli, dışı komple tahta çakılı, kapısı tahta. Yani 5-10'lardan penceresi olan, ara tahtaların aralarından rüzgar girip çıkan bir yapıydı. Bu şimdi benim hem depom hem de ofisim olacak. Allah izin ederse. Öyle bir yapı oldu burası. Burada altı ahır, üzeri merek olarak kullandığımız bir yapı vardı. Arazi eğimli olduğu için böyle yatık L şeklinde. Altta ineklerimiz vardı. Karşı tarafta birkaç inek olurdu. Bu tarafta buzağılar olurdu. Yani doğan buzağı bu tarafa bağlardı küçük pantiye. Diğer tarafta büyük panti vardı. Eskiden zaten dedemlerin zamanında göçebe hayat vardı. Artık göçebe hayatı bitti bizim Doğu Karadeniz'de. Şimdi köylerde bir iki kişide inek var. Yani annem de çok besledi ama artık annem kendini zor idare ediyor. Biz de bu tip bir hayvancılık yapsak şu andaki konforumuzu bize sağlamaz geliri ekonomik olarak. O yüzden bitti yani hayvancılık. Zaten öyle bir şey oldu ki bölüne bölüne yerlerde herkese, her kardeşe, her uşağa az fındık bahçesi düşmeye başladı. Fındığın geliri de azaldı. Yani fındığa verilen fiyat, tarıma, bala bu tip fiyatlar iyi bir fiyat olması lazım ki tekrar köye dönüş olsun. Artık insanlar, gençler, yeni nesil gidip şehirlerde, üç harfli marketlerde çalışıyor. Köylerde durmuyor daha. Ve yapacak da bir şey yok. Dediğim gibi oranın gelirini hayvancılık artık köylerde sağlamıyor. Gerçi oraların geliri de yani açlık sınırı asgari ücretin bile üzerine çıkmış vaziyetteyken böyle durumlar inşallah düzelecek. Burada önceden merekte üst tarafta kestiğimiz çayırları buraya basardık. Kurutup şurada bir tane zincirle asılan bir tane kazan vardı. Kara kazan. Kara ateş derdiler buraya. Orada artık bir şeyler olurdu. Burayı ben artık nasıl kullanırım? Burayı hem depo hem de ofis olarak kullanırım. Burada işte benim ekipmanlar, arıcılık ekipmanları. Burada benim şuraya bir tane sehpa yaparım. Takım taklavatlarımı üzerine koyarım, alet edevatları. Şu köşeye bir masa sandalye veya şu tarafa. Onun üzerine ana arılar için suni tohumlama aletini koyarım. O taraf ofis olur. Zemini ahşap olan yer ofis olur. Bu tarafta bu ekipmanları yıkayıp buradan suyunu akıtacağım. Burada bal süzeceğim. Güzel, temiz bir ortam.
Şimdi bu kalasların arasına tabi yalıtım gerekli. O kompresörle beraber püskürtülen bir tane köpük var, yalıtım malzemesi. Onun üzerine bir de OSB çakıldığında veya lampiri tahta falan çakıldığında güzel olur ama ben şu anda bütün şarjörü buraya boşalttım. O soranın işi. Sonra yapılacak iş. Yapıldığında ise gerçekten çok güzel olur burası. İnşallah. Bakalım. Onu yaparım Allah'ın izniyle zamanla. Şimdi bu makinelerin hepsi 304 kalite paslanmaz ekipmanlar. Güzel ekipmanlar. Beğendim. Kurulumunu yaptım. Şimdilik bu sezon bu şekilde bal hasadı yapacağım. Bal süzümü işlemini gerçekleştireceğim. Daha sonra burada düzeldiğinde güzel olur. Hatta bal hasadında da makinelerin çalışmasını falan gösteririm inşallah. Buraya çerçeveyi koyuyorsunuz böyle kulaklarından. Burada duruyor yatık bir şekilde. Sıralma tarağıyla veya sıralma bıçağıyla güzelce sırını aldıktan sonra karşı tarafta da bir kişi çalışabilir. İki kişi burada çalışabilir. Aldıktan sonra şuraya diziliyor çerçeveler. Burada duruyor. Bıçağın ucundaki veya tarağın ucundaki mumu da buraya, bu metal bıçağı çekip sıyırdığınızda buradan düşen mum eleğe düşer. Elekte ise süzülen bal tekrardan şu yan taraftaki musluktan temiz bir şekilde alınıp kullanılabilir. Sır mumları da burada kalır. Sır mumlarından da eritildikten sonra en temiz mumlar da balın üzerindeki sır mumlarıdır zaten. Eritildikten sonra da ben onları kışın el ve dudak kremi olarak kullanmayı düşünüyorum. Elek bu. O tertemiz sır mumlarından da o şekilde ürünler çıkartmayı planlıyorum. Sır alma ekipmanı bu. Çerçeveler burada dizili duracak. Buradan alacak. Bu makineye getirecek. Bu makine güzel bir makine. Tam otomatik motorlu bir makine. Yatarlı makinedir bu. 6 çerçeveli. Langstroth, Dadant ve 12 tane yarım çerçeve alacak şekildedir. Bu şekilde yatar. Bunlar çalışma esnasında. Bu da 304 kalite ekipmandır. Güzel bir makinedir. Hatta kurulumunu da ben yaptım. Çok da kolay, güzel. Bir tur ve iki tur. Bu ayarlamalar şu anda deneme için yaptım. Tam olarak hız ve zaman ayarını değiştiririm yarım çerçeveleri süzerken. En iyi hangi modda çalışıyorsa onu alırım. Şimdi birinci tur, bir tur, iki tur denildiğinde bir tur Bu şekilde dönecek, duracak, tekrar bu şekilde dönecek. Çerçevenin iki yüzünü de bir tur süzecek. Ondan sonra ikinci turda daha hızlı bir şekilde dönecek. Hem bu tarafa hem de tersi istikamette. Birinci turu yavaş olarak, yani bu tabi bu rakamlar örnek. Yavaş olarak hızı 50 birim, zamanı da 10 saniye diyelim. Çünkü çerçeveler patlamasın diye ilk doluluk aşamasında hızlı çevirdiğinizde çerçeveler, mumlar patlıyor merkez kaç kuvvetinden dolayı. İlkinde yavaş bir şekilde yükünü alırız çerçevelerin. Daha sonra bu sefer durumu ciddiye bindirir, hızlandırırız. Çerçevelerde ne var ne yok hepsini süzer. Şimdi onu da göstereyim size. Boş bir şekilde çalıştıralım. Çerçeveleri koyarken de üst çıta buraya gelecek. Şimdi bu böyle yattığı için dönerken diyelim bu tarafa dönecek. Bu tarafa dönerken şimdi çerçevelerin üst kulağının buraya gelmesinin sebebi de şudur. Çerçeveyi şöyle düşünün. Arılar gözenekleri, altıgeni biraz yukarıya eğimli yaparlar ki böyle durduğunda aşağı akmasın bal diye. Bal depoladıktan sonra küçük bir derece ağızları şöyle yukarıya bakar. Yukarıya bakan kısım şu tarafa gelmeli. Çünkü yattığında böyle dönecek ki açık kısmın tersine doğru dönecek. Açık kısımdan bal çıkacak. Onu tam bal süzme esnasında daha iyi de anlatırım size konma şeklini. O şekilde yapıldığında bal çerçevelerde kalmaz. En iyi verim alınır. Şimdi başlatalım. Bismillah dedik. Şimdi ilk tur. İlk tur bu şekilde dönecek, duracak. Daha sonra bu şekilde dönecek. Bunu kapatmadan da çalışmaz. Çalıştıktan sonra bunu açabiliriz. Bu şekilde. İlk tur kısa süreli. Tabi bu makineyi çalıştırırken deneme maksatlı yapılmış bir süre ve hız ayarı. Daha iyisini balı süzerken yaparım. Bu durdu. Şimdi tersi istikamette dönecek ve birinci tur tamamlanacak. Tabi kapağı kapatmadan dönme işlemini gerçekleştirmez. Şimdi bu ses sepetin yattığı anlamına geliyor. O tık tık diye. Bu ekipmanlar Türk malı. Yerli maldır. Kalitelidir, iyidir. Ama marka tabi ismi vermeyeceğim. Yerli malı almak her zaman iyidir. Türk malı alın. Bu gibi pahalı ekipmanlarda kaliteli oluyor da diğer türlü alet, edevat, eldivende falan, maskede çok kalitesiz. Onu da söyleyeyim, Türk malları. Ama bu gibi ekipmanlarda çok iyi gerçekten. Bakın ikinci tur daha hızlı.
İkinci turda yükü alınan çerçevelerin tamamen süzülmesi gerçekleşiyor. Kapağı açtığım için yavaşladı. Turunu süresini şey yapmadan bitirecek. Tamamlamadan. Şimdi verdiğim komutu gerçekleştirip ondan sonra duracak ve bitti zaten. Evet, bunun olayı da bu. Musluğu buradan. Şimdi oradan aldığımız bal içinde tabi mum parçaları, kırıntıları olacak. Propolis kırıntıları falan olacak. Onu alıp tabi alta bir kova koyarsınız. Üzerine bir elek. O elekten geçtikten sonra kabasını aldıktan sonra balın içindeki parçaların, mum kırıntılarının ve arı bacaklarının, kanatlarının veya propolis parçalarını aldıktan sonra buna geliriz. Burada ince bir elekten bu sefer balı içine dökeriz. Bu bal dinlendirme kazanıdır. İnce elekten de bunun içine geçtikten sonra bal bunun içinde berraklaşır. Bekler birkaç gün. Ondan sonra yukarıya çıkar balın köpüğü. Yukarıya çıktıktan sonra o oradan alınır. Köpük alındıktan sonra bal berraklaşmış ve dinlenmiş bir halde artık bu musluktan şişelenecek vaziyete gelir. Bunda ben invert şurup da yapmayı düşünüyorum. Bütün bal hasadı bitsin. Kışlık yem için invert şurubu bunun içinde yapacağım. Aslında ısıtıcılı almamın sebebi de invert şurup yapmak için. Çünkü yiyeceğin arı yeminin ya invert olması lazım ya bozulmaması için bir madde, bir şeyler eklemeniz lazım. Onu ben aslında anlatıyordum Türk arıcısına ama Türk arıcısı umrunda olmadı. Normalde öyle bir ucuz malzeme ile, madde ile 2 hafta süreli hiç bozulmadan yemlikte kalabilecek şekilde çalışmam vardı. Ama o hemen bir şikayet edildikten sonra sonlandırıldı maalesef. Ben de artık elektrik parası verip enzim alıp invert edeceğim. Nasıl yapıldığını da göstermeyeceğim onu. Çünkü gerek yok daha artık o tip şeylere, donanımlara. Çünkü sonunda şikayet ediliyorum. Başım çok ağrıyor. Gerek yok.
Ama bana tabi masraflı olacak bu iş. Diğer türlü invert olmuyordu. Fakat en az 2 hafta ömrü uzuyordu yapılan şurubun. Ekipmanlarım bunlar. Bana hayırlı olsun. İnşallah Allah ömür verdiği müddetçe sürece güzel, temiz, katkısız ballar çıkartıp satış yapacağım. Ekonomik gelir olacak bana Allah'ın izniyle. Evet, olay bu. Burada güzel bir hale gelecek zamanla. Burada yapay tohumlama ana arıları burada üreteceğim inşallah. Gelecek planlarım bunlar. Durum vaziyet bu şekilde. Ekipmanları kurdum. Bal süzerken de yine daha detaylı bilgiler de paylaşırım. Bal süzme esnasını gösteririm. Çarşamba günü plan o yönde. Balı alıp buraya gelme ve akşamına ancak hasat ederim. O şekilde sezonu bitirip hemen yeni sezona başlamam lazım. İnvert şurup hazırlayıp arılarımı besleyip kış moduna sokmam lazım. Şimdi kullanmadan önce sıcak suyla içlerini güzelce bir temizleyeceğim. Ve çarşambaya kadar kururlar. Ondan sonra da bal hasadı temiz bir şekilde.